Kellezîne min kablikum. Münafıklar sadece bir dönemle sınırlı değil. Önce, önceki dönemlerde de var. Allah Teala şimdi bunu söyleyecek. Kellezîne min kablikum. Sizden öncekiler gibi aynen. Bu münafıklık özellikleri sadece sizde yok diyor Allah Teala. Ayetin indiği ilk dönem muhataplarına. Sadece sizde yok, sizden önce de vardı. Kânû eşedde minkum kuvveten ve ekthara emvâlen ve evlâden. Üstelik mal ve evlat olarak, nüfuz ve nüfus olarak sizden çok daha güçlü, çok daha nüfuzlu ve nüfuslu olanlar olmasına rağmen sizden önce de bu münafıklık vardı. فَاسْتَمْتَعُوا بِخَلَاقِهِمْ. Onlar kendine düşen hisselerle bundan faydalandılar dünyadan. Mallarıyla, evlatlarıyla oyalandılar. فَاسْتَمْتَعْتُمْ بِخَلَاقِكُمْ. Siz de kendinize düşen payla oyalanıyorsunuz, faydalanıyorsunuz. كَمَسْتَمْتَعَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ بِخَلَاقِهِمْ. Tıpkı sizden öncekilerin her birisinin kendine düşen dünyalık paydan faydalandığı gibi siz de faydalanmaya devam ediyorsunuz. Ama وَخُدْتُمْ كَالَّذ۪ي خَادُوا. Değişen bir şey yok. Bu filmi daha önce de görmüşüz. Diyor ki Allah Teala, sizden öncekilerin dünyaya daldığı gibi siz de bu kafayla dünyaya çok daldınız. Ulaike bunlar habitat a'maluhum fid dünya vel ahire. Dünyada da ahirette de amelleri boşa gidenlerdir bunlar. Ve ulaike humul hasirun. Ve bunlar gerçekten kaybedenlerin ta kendileridirler. Husrana girenlerin ta kendileridir. Dünyaya dalmak, dünyanın kölesi olmak ama fark edememek. Hiçbir şey yokmuşçasına devam etmek. Bu münafıkların anlatıldığı bir bağlamda özellikle Müslümanların peşini bırakmayan, önlerinde sürekli bir tehlike olarak duran bu süreci Allah Teala geçmişle irtibatlandırıyor. Geçmişte de benzeri var. Sahip olunan mal ve evlatlar itibariyle sizden çok daha güçlü, onlarda da bir değişiklik yoktu. Aynısını yaptılar. Daldıkça daldılar ve öyle bir noktaya geldiler ki amelleri boşa gidecek bir hayat yaşadılar. Dünya böyle bir şeydir. Afrika'da maymun avcılarının maymunları avlarken uyguladıkları bir taktik var. Yanlış bilmiyor ve yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir taktik var. Maymunları avlamak zor. Onun için ağzı dar olan cam bir kavanozun içerisine maymunların iştahını çeken ceviz gibi, fındık gibi yemişleri doldururlarmış. Cam bir kavanoz. Bu kavanozun içerisine elinizi yumarak korsanız çıkarırsanız çıkarabilirsiniz. Ama elinizi yumruk yaparsanız el orada kalır, çıkmaz. Maymun önüne kor. Maymun gelir fıstığı, cevizi gördüğü için elini içine atar. Karşıda da tüfeğin namlusunu görür. Tüfeğin namlusunu görür ama Eli kavanozun içerisinde bir avuçlamış fındık ve ceviz çıkarmaya çalışıyor. Tüfeğe bakıyor, cevize bakıyor. Bıraksa kurtulacak. Bırakamıyor. Kavanozla birlikte tetiğe basıyor ve o da avlanıyor. Bizim dünya sevdamız bunun gibidir. Almışız, bırakamıyoruz. Bıraksak kurtulacağız. Yine faydalan. Bir tane al, iki tane al, problem değil. Avuçlayınca çıkmıyor kardeşim. Kavanozun ağzı dar. Kapasiteyi aşıyor. Kapasiteyi aşınca kimyanı bozuyor. Avcı orada tetiğe basacak, seni bekliyor. Sen farkında değilsin. Cevize dadanmışsın. Bizim örneğimiz bundan farklı değildir bakın. Daldıkça dalıyorsunuz ve sonra avlanıyorsunuz. Önce buna hakim sizken sonra bunlar size hakim oluyor ve sonra kıvırmaya başlıyorsunuz. Dünle bugünün mukayesesini yapıyorsunuz. Dün yanlış yaptık, bugün doğru yoldayız zannediyorsunuz. Kıyamette Allah Teala bunun hesabını görecek bizden. Ve amelin boşa gitmesiyle alakalı kullanılan terimi yerinden hatırlatayım. Habitat a'maluhum. Amel niye boşa gider? Kullanılan terim ne biliyor musunuz? Hayvan, deve ya da deve yedikçe yediği şeyin kendisine faydası olduğunu zanneder. Aslında ölüme götürüyor. Habitat kelimesinin anlamı bu. Arapçada. Deve zehir yemiyor. En çok sevdiği, lezzet aldığı bir yiyecek yiyor ama yedikçe de kendisini bozuyor. Ölüme doğru götürüyor. Fakat verdiği lezzetten dolayı bunu hissetmiyor. Bir süre sonra patlayıp gidiyor. Hani koyunlar buğday çuvalına dadandığı zaman bir de üzerine su içiyor. Ne kadar lezzetli geliyorsa arkasından gidiyor ya. Ölüme doğru gittiğinin farkında değil. İşte münafıkların yaptıkları işlerin boşa gitmesi de böyledir. Çok işe yaptığını zannediyor sadece ama bu amelin boşa gitmesine neden oluyor. Yaptığımız, sahip olduğumuz şeyler, imkanlar, <clears throat> dünyevi anlamdaki imkanlar bizi bozmaya devam ettiği sürece de biz gerçekten amellerimizin boşa gittiğini fark edeceğiz. Sonuçta aslında asıl amacımız, meşguliyetimiz neyse, ilgi alanımız neyse, bizim zihinlerimizi meşgul eden neyse, aslında biraz da imani kimliğimizin belirtisi o değil mi? Kime ait olduğunu bilmiyorum ama buna benzer bir hadis var da hadis değil bu söyleyeceğim. Kimin sözüdür tam hatırlamıyorum. Allah yanındaki değerinizi bilmek istiyorsanız Allah'ın sizi neyle meşgul ettiğine bir bakın bakalım. Korkunç bir şey. Allah sizi neyle meşgul ediyor? O sizin Allah yanındaki değerinizdir. Bu ayet değil, hadis değil diyebiliriz ki bu sözün hiçbir değeri yok. Ama gerçekten bir tecrübenin sonucu olarak süzüle süzüle buraya getirilmiş bir sözdür. Evet, yani gerçekten neyle meşgulsünüz? Bakın meşguliyetinize ve size Allah'ın verdiği değeri orada görebilirsiniz.
Onun için meşguliyetlerimizi lütfen gözden geçirelim. Neyle meşgul olduğumuzu, hangi konular bizi onore ediyor, hangi konular bizim uykularımızı kaçırıyor, Allah için tekrar düşünelim. Bunlar bizim iman kimliğimizin işaretleri olarak değerlendirilecektir. Rabbim yolundan ayırmasın, ayaklarımızı sabit kılsın.